Merhaba. Bugün seninle sigarayı bırakmak üzerine kısa ve etkili bir meditasyon yapacağız. İstersen uzanabilir, istersen en rahat pozisyonda oturabilirsin. Gözlerini kapat ve derin nefesler almaya başla. Her nefeste bedenini daha da gevşet, rahatlat ve izin ver zihnin, ruhun, bedenin serbest kalsın. Tekrar derin bir nefes alıyorsun. Nefesini birkaç saniye tutuyorsun ve ağızdan nefesi veriyorsun. Tekrar burundan derin bir nefes alıyorsun. Nefesini birkaç saniye tutarak ağızdan yavaşça nefesi boşaltıyorsun. Bir kez daha derin bir nefes alıyorsun. Ciğerlerin tamamen dolsun. Nefesini tut ve ağızdan yavaşça nefesini boşalt. Şimdi kendini bir ormanda hayal etmeni istiyorum. Etrafına bak. Etrafındakilerin farkında ol. Kendinin farkında ol. Ne giymişsin? Nasıl hissediyorsun? Hava sıcak mı, soğuk mu? Her şeyi tek tek analiz et. Ormanda ağaçlar mı dolu yoksa çiçekler mi? Yoksa her ikisi de mi var? Tüm detayları tek tek kontrol et, fark et. Sen ormanda ilerlerken, etrafındakilerin farkına varırken biraz sonra karşına iki ekran çıkacak. Ekranın boyutu normalden çok daha büyük. Şimdi iki ekranı bulmanı ve önünde durmanı istiyorum. Ekranı bulman için biraz zaman tanıyacağım.
Şimdi ekran karşında ve ekranın bir tanesini açıyorsun. Görüntüler gelmeye başlıyor. Bu görüntüler senin sigara içen ve sigara içtiği için perişan halde olan halini yansıtıyor. Orada kendini tüm detaylarıyla görmeni istiyorum. Dişlerin sararmış ve simsiyah. Kötü bir koku, teninin rengi, her şey çok berbat görünüyor. Sigara içmekten hastalanmış, ciğerlerin tamamen tükenmiş, öksürüyorsun. Pislik içerisinde kokuyorsun ve gerçekten bu seni çok rahatsız ediyor. Kendine dikkatlice bak. Sigara içen haline dikkatlice bak ve gör. Sigara seni ne hale getirmiş? Artık hastalıklar içerisinde rengin tamamen yemyeşil, korkunç bir halde görünüyorsun. Öksürmekten artık boğazın tahriş olmuş, acısını hissediyorsun. Şimdi bu halini yok et. Ekranı istersen koca bir taşla kır, parçala. İstersen ufuk çizgisinde küçülerek yok olup gitmesine izin ver. Sen nasıl istersen, yeter ki o görüntüden bir an önce kurtulalım. Harikasın. Şimdi diğer ekranı açmanı istiyorum.
Diğer ekranda sağlıklı, inci gibi dişleri, berrak teni ve ışıl ışıl gözleri olan seni gör. Sağlıklı, zinde, hareketli, enerjik halini gör. Mis gibi kokan, sağlığı her açıdan belli eden kendinin farkında ol. Muhteşem görünüyorsun. Harika kokular yayıyorsun. Sağlıklı olduğun her halinden belli. Ve şimdi tüm vücudunun tamamen temizlendiği üzere derin bir nefes al. Nefesini ağızdan boşaltırken sigaranın tüm etkilerini sanki vücudundan üfler gibi nefesi boşalt. Derin nefes alıyorsun ve ağızdan nefesi boşaltırken tüm vücudundaki sigaranın etkilerini dışarıya, kara deliğe gönderiyorsun. Harikasın. Şimdiden teninin, hücrelerinin, gözlerinin pırıl pırıl parladığını farkına varıyorsun. Bunu hissediyorsun. Şimdi o ekranın içine gir. Artık o bedende buluş. Ekran bulunduğun oda kadar büyüsün. Şimdi bulunduğun bina kadar büyüsün. Bulunduğun sokak kadar büyüsün. Bulunduğun mahalle kadar büyüt ve şimdi bulunduğun şehir kadar, bulunduğun ülke kadar ve şimdi dünya kadar evren, kainat boyutuna ulaştı. Çünkü bu artık senin gerçek hayatın ve bu artık gerçek sensin. Lütfen bunları tüm hücrelerinde hisset. Sağlıklı, zinde, artık hiçbir zararlı maddenin vücuduna girmesine izin vermiyorsun. Harika. Tüm bunların bilinciyle dilediğin zaman gözlerini açabilirsin.